Eskiden Amerika'nın sembolü haline gelen hamburgerin aslında Almanya'dan geldiğini biliyor muydun? Evet, yanlış duymadın. Bugün milyonlarca insanın fast food zincirlerinde yediği bu ünlü yiyeceğin hikayesi bin sekiz yüzlerin sonunda Hamburg limanında başlıyor. O dönem liman işçileri uzun gemi yolculuklarından önce dayanıklı, tok tutan bir yemek hazırlarlardı. Kıyma, soğan, karabiber ve biraz da bayat ekmek içiyle yoğrulmuş bir köfte. Buna Hamburg bifteği denirdi. Köftenin lezzeti o kadar sevildi ki kısa sürede liman meyhanelerinde, gemi kaptanlarının sofralarında da görülmeye başladı. Derken Amerika'ya doğru başlayan büyük göç dalgası geldi. Binlerce Alman işçi gemilere binip yeni bir hayat için okyanusu geçti. Yanlarında eşyalarından çok tatlarını ve alışkanlıklarını taşıdılar ve o tarif yeni kıtaya sessizce ulaştı. Amerika'da zamanla bu köfte iki dilim ekmek arasına kondu. Sebebi basitti. İşçiler elleriyle yiyebilsin, aceleyle çalışırken kolayca tüketebilsin. Ama o küçük pratik fikir farkında olmadan bir dünya ikonunu doğurdu. Artık adı Hamburg Style Steak değil, kısaca hamburger olmuştu. Yani Amerika'nın gururu dediğimiz o yiyecek aslında Avrupa'dan, bir liman kentinin işçi mutfağından doğmuştu. Ve kim bilir, belki ilk hamburger kokusu deniz tuzuyla karışmış Hamburg rüzgarında gizlidir. Peki senin en favori yemeğin ne? Yorumlara yaz. Belki bir sonraki hikayede senin favori yemeğinin hikayesini anlatırım. Eğer bu hikayeyi beğendiysen Tencerede Tarih kanalına abone olmayı unutma.